Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni FUT Champions videosuyla karşınızdayım. Bu haftayı 30 galibiyete kapattık. Oldukça keyifli oldu tabii ki. İlk 20 maç yorum ve analizlerimle karşınızda olacak ve bir sonraki videoda kalan 10 maçı canlı reaksiyon şeklinde izleyeceksiniz. Hemen aşağıdaki bildirim linkinden bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Evet, hadi başlayalım. İlk maçtan David Beckham geldi. David Beckham. Ve bizde Cruyff var bu hafta arkadaşlar. Aramıza katıldı. 4-3-1-2 oynadım ilk kez. Ama eskiden takip edenler bilirler. FIFA 17, FIFA 18, FIFA 16 hatta. Hepsinde 4-1-2-1-2 oynadım ve çok da memnundum. Orta sahayı sıkıştırıp önde basma olayını çok seviyorum ben futbolda. Ve bu oyunda patch öncesinde yapabiliyordum ama şu anda patch'ten sonra emin değilim yapabilecek miyiz? Çünkü patch'le alakalı çok olumlu yorumlar görmüyorum. Genelde insanların kapandığı, top tuttuğu bir oyun haline geldi diyorlar. Ve top tutan rakiplere karşı bu taktikle oynamak çok zor olur. Çünkü beklere geride kal vermiyorum ben. Aynı zamanda bindiri veriyorum ve bu durumda da onların boşalttığı yerlerden çok fazla kontra yiyebiliyorsunuz eğer ataklarınızı bitiremezseniz. Ama top tutulan bir oyunda da yavaş oynamak zorundayız. Bu taktikte biraz daha hızlı oynamak durumunda oluyoruz. Böyle karışık bir durum var şu anda. Patch'i daha çok inceleyip görmek lazım. Şimdi bu takım aslında 4-3-1-2 için uygun bir takım değil. Görmüşsünüzdür, Rashford var. Sağ içte Rashford oynatıyorum. Buradaki amacım Rashford'un işte uzun bacakları sayesinde biraz savunma yapabilmesi ama hücumda soldan geldiğim hücumlarda sağ tarafta bomboş kaldığı zaman bütün golleri yapabiliyor Rashford. O benim için çok büyük avantaj ve Rashford'dan bu verimi alabiliyorum. Tabii ki orta saha orijinli bir oyuncu olsa iyi olur. İşte Gullit'tir, Zidane'dır ama o kadar param yok tabii ki de. O yüzden elimizdekilerle idare ediyoruz şu anda. Ama keyifli oldu. Bu taktiği oynamak istiyorsanız kesinlikle iyi bir kesiciye ihtiyacınız var. Kante, Vieira, Sissoko tarzında orta sahanın ortasına durabilecek, savunma konusunda rakiplerin hızını kesebilecek bir oyuncuya ihtiyaç var arkadaşlar. Sağ içe de sol içte kesinlikle iyi bir pasöre ihtiyaç var. İşte Bruno Fernandes'dir. Ne bileyim yine iyi ikonlardan olabilir. Pası iyi olan oyunculardan ihtiyacınız var. Sağ içte de hücumcu kullanabilirsiniz. Renato Sanches ayarında bir oyuncu kullanabilirsiniz. İşte başka Pogba ayarında bir oyuncu kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Beklerinizin de Cancelo, Walker gibi oyuncular olmasını tavsiye ederim. Özellikle Cancelo bu taktik için inanılmaz bir oyuncu. Çünkü ofans gücü çok yüksek. Driblingi vesaire çok iyi. O yüzden Cancelo'yu da önerebilirim. Beklerden çok fazla katkı alıyoruz. Zaten sıkıştığımız zaman beklere döndüğümüzde asıl atak o zaman şekilleniyor bu taktikte. Şimdi bu hafta güzel başladı aslında. Arka arkaya çok fazla gollü maçlar oynadım. Bu rakip niye bana basmamış anlamadım ama biz golü yaptık. Tabii ki step over'lı son haftaydı. O yüzden haftaya ne olur bilmiyorum. Nasıl bir performans göstereceğiz bilmiyorum ama FIFA 20'ye benzediyse ve hücum oyunu biraz zayıfladıysa sıkıntı yaşayacağımız tabii ki aşikar. Alışmaya çalışacağım.
Ama FIFA 20 çok benim oyunum değildi tabii ki. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Arka arkaya goller Ronaldo ve Cruyff'tan. Bu hafta Cruyff Mbappe'den daha fazla gol attı ama Mbappe'den çok memnun kaldım ben. Normalde Pele vardı, onu satıp Cruyff ve Mbappe'ye bölüştürdüm arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bridge hareketi hala duruyormuş. O biraz üzücü. Gerçekten çok güçlü bir hareket. Bu sağına atıp solundan geçme diyebileceğim. İki kez R1'e basarak yaptığımız hareket. Rakip stoperi animasyona sokuyor ve o yüzden donup kalıyor stoperimiz. Çok fazla gol yiyorum ben Bridge yüzünden. Mbappe bir kez daha attı. 8 oldu. Ama bakalım. Tabii ben bu videoyu çekerken şu an patch geldi. Ancak ben deneme fırsatı bulamadım. Ve hemen video bittikten sonra patch'i deneyeceğim arkadaşlar. Merak ediyorum ben de nasıl olduğunu. 5-0'lık skora geldik. Sucuk United, bir sucuk furyası var FUT Champions'taki, bitmiyor. Sucuk United, Sucuk FC, Sucuk Spor, Sucuk sadece işte inanılmaz. Ve yine bir sucuk karşısındayız. Niye böyle bilmiyorum. Sizin de karşınıza geldiyse yorum olarak belirtebilirsiniz. Bruno Fernandes'e ilginç bir şut. Normalde alışkın değilim bu tarz şutlara Bruno Fernandes'den. Yani son olarak şunu da söyleyeyim. Full 4-3-1-2 oynamadım her maç boyunca. Öne geçtikten sonra 2-0 öne geçtikten sonra 3-4'ü atamayacağımı düşünüyorsam eğer 4-4-2'ye döndüm arkadaşlar. Oyun tutabilmek için. Onu da belirteyim. Zaten yine taktik videosunda uzun uzun bahsederim. Ne güzel step over'lar yapıyormuşum ama artık rip. Bakalım nasıl gol atacağız acaba ya? Ben çok merak ediyorum. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum patch hakkında. Bir sonraki videoda konuşamayacağız çünkü. O bir reaksiyon videosu olacak. 5-0 skor geldi ve Robben her kadroda neredeyse var. Bence fiyat performans olarak iyi bir karttı Robben. Her ne kadar ters ayağı 2 olsa bile hani FIFA'nın bug'lı kısmında diyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Ve oldukça etkili durumda hala. <clears throat> Forvet de kullanılabiliyor. İşte sağ kanat, sol kanat zaten kullanılabiliyor. Cancelo'yu buralarda görmek çok mutluluk veriyor beni gerçekten. Yani çok seviyorum böyle değişiklikleri, o yüzden mutluyum. Bayağı bir önde oynuyor. Hem Mendy hem Cancelo. Sıkışmıyoruz aynı zamanda. Belpiero Messi, Alessandrini çok benzer oyuncularla oynamış rakipte. Rashford'dan iyi bir pas. Normalde Rashford'la çok fazla pas atamazdım. İyi paslar atamazdım ama bu hafta iyi şeyler oldu Rashford'da. XX'ler çalışıyor. Ve evet. İlk zor maçımız geldi arkadaşlar. İyi bir kadro. Cantona savunması zor bir oyuncu. Çok fizikli.
Rashford'a geliyoruz. Şimdi bu gol atınca maç kolay olacak diye düşündüm ben. Çünkü ilk 10 maçta çok zorlanmıyorsunuz ama burada maalesef Walker topu alamıyor ilginç bir şekilde. Ve adam bilinçli mi yaptı bilmiyorum ama çok iyi bir çalım atıyor Ederson'a. 1-1 oldu skor. İkinci yarıdayız. Bir anlık switch hatasından golü yiyorum. Benim hatam. Daha iyi savunmalıydım. Dakika 73'te. 2-1 geri düştük ama bakalım geri dönüş olacak mı? Evet, geldi. 4-4-2'ye dönmüşüm mesela burada. Ve penaltılara kalıyor maç. Hiçbir pozisyon olmadı bu arada oradan sonra. İlk penaltıyı kurtarıyoruz. Alessandrini topun gerisinde. Çok kötü vurmuşum ya hiç. Çözümü yok o vuruşun. 1-1 değil, 1-0 geri düşmüşüz. Atamadık tabii ki de. Maradona kiralık. Son kiralığımı kullandım galiba. Ya da bir tane kaldım artık. Lozano kaçırdı. Şimdi 1-1 öne geçme şansı Ronaldo. Evet, bu sefer atmışım. Aynı şekilde kullanıp gol atmam enteresan. Marquinhos. Ortaya vurdu diye düşünmüştüm. Patrick Vieira, uf. İlk başta var ya sola atacakmış. Vazgeçmiş sonra. Ve hayallerimizi yıkan Cantona'nın biz de hayallerini yıkıyoruz. Dışarı vuruyor. 9-0. Bu maçlar lanetli arkadaşlar benim için. Sürekli kaybediyorum buralarda. Gerçekten 10-0'a geçerken ya da 8-0'dan 9-0'a geçerken nedense çok zorlanıyorum. Ama atlattık. İşte Rashford'dan istediğim buydu benim hep. Güzel bir pas. Ekstra bir pas. 1-0. <laughs> Ronaldo step over. Son step over'larımızda. FIFA'da zayıflatma diye bir şey yok. O biraz üzücü. Yani bir hareket bir patch'te yazılıyorsa kesinlikle ya çok iyi oluyor ya da bitiyor direkt. Ortası yok. O yüzden hani hiç oynamasam bile şu an step over'ın bittiğine eminim. Güzel bir kadro. Bol ikonlu bir kadro. Cruyff'tan aslında kötü bir üçgen ama en azından top bizde. Plase. Normalde bunları vurmam pek. Direkt kuyutlatmış adam. Bakalım yine Robben Kluivert. Kluivert Robben. Burada hata yapmışız ya. Çok. Nasıl bir savunma o? Beklemiyordum galiba o pası. Ben anlamadım. Cruyff yine beklenmedik bir şut çıkardı valla. Burada bayağı iyi vurdu.
Arka direği kesecektim ama emin olamadım. Sonrasında Rashford'dan bayağı güzel pas. Bunları seviyoruz tabii ki. Mbappe'nin goldu artık bunları atamasa bile kartı gayet güzel. Record Breaker kartı. 2 milyon 300 aldım ben yanılmıyorsam. Cruyff. Evet, 12-0 oldu bir anda. Yine aynı şeyi yaşadım aslında. Evet, ilginç. Ya Walker çok fizikli, çok iyi bir oyuncu ama nasıl kazanamıyor o ikili mücadele anlamıyorum. Normalde kazanırdık. Hiç kazanaması okey diyeceğim. Cruyff'tan çok güzel bir gol. Basım mucidi. Cancelo, Rashford. Bir tane daha yukarı. Bir tane aynen. Evet. Normalde ilk anda vursam bloklanacağım arkadaşlar. O yüzden çekmem lazım topu. Blok tam gücüne devam ediyor. Bir hata yapıyoruz savunmada. Agresif bir çıkış yapıyorum. Gereksiz. Bakalım. Oo, çok güzel çalım atmış. Hatırladım. Hatırladım. Efsane çalım atmıştı burada. Gider miyiz? Yok. Bakalım ne yapacağım acaba? Adam fena savunma yapmıyor. Ha. Step over'ın gücü. Ya bir şekilde yine meta'ya da alışacağız zaten ama nasıl olacak? Cruyff. Bak bu maçta Cruyff çok fark yaratmış aslında. Beğendim. Yine 4-4-2 dönmüşüm arkadaşlar. Dakika 4. Evet. Çok iyi orta. Uf. Çok güzel gol. Arka direkte Mbappe'nin ortasına net vurmuş. Cruyff hat-trick yapmıştı. Bir tane daha gelir mi be? Vur be son. Niye vurmadı acaba? Mbappe attı olsun. 13-0. Bakalım kadroya. Bu hafta aslında güçlü kadrolar geldi ama bu videoyu görecek misiniz? Galiba ikinci partta göreceksiniz arkadaşlar. İyi kadrolara karşı da oynadık. Vieira. Vieira'yı sene sonuna kadar değiştirmek istemiyorum artık. Çünkü benim oyun tarzıma en uygun oyuncu gibi gözüküyor. Rashford'un golü. Onu da FUT Champions Upgrade'den çıkarmıştım. 86 üzeri upgrade falan görevden çıkarmıştım. Rashford ne kadar iş yapmış bak. Çok kalabalık gidiyoruz ama arka tarafta boşluk da veriyoruz bu taktikte tabii ki.
Evet. En azından bunu yapabilmemiz lazım mesela patch'ten sonra. Çünkü burada dümdüz koşmadım. Sağa çektim. Tek oynamam lazım. Ama emin değildim tabii geçecek mi diye. Evet. Tek oynasam geçmeyecekti bu arada. Şimdi doğru yapmışım. Gol olduktan sonraki pozisyonda yanlış tahmin yapmak nasıl bir şey ya? Cancelo'cum. Seni buralarda görmek ne güzel. Mükemmel Ronaldo. Bu kadro FIFA 21'in özeti diyebilir miyiz peki arkadaşlar? Tamamen FIFA 21 kadrosu bakın. Kluivert stoper'de Felix var. Robben var. Sağ bekte tabii ki Tavernier var. Çok güzel bir kadro ama <laughs> ilginç yani. İyi çalım. Bir tane daha. Evet be. Şut cancel'da gitti. Cancelo'ya bak nerelerde. Cancelo bir de gol at oğlum. Helal sana be. İşte bu.
Where will we go? Why am I afraid to be alone? Sinking in petals, looking for the
Hemen aşağıyı savunmam lazımdı orada. Ama yukarıda neredeyse savunmadım. Çünkü adam maç boyunca neredeyse hiç aşağıya dönmedi.
cried on the phone.
O yüzden golü yedik.
Sorry,
Rashford.
you don't need to think about me breaking.
Oy. Bir de vurdun. Of mükemmelsin. Cruyff. Cruyff.
Looking for guidance, but there's no advice to give. 'Cause I'm the only who can figure it out.
Yakına aynen. Evet güzel bir kadro gelmiş mesela. Kante'li, Bruno Fernandes'li, Klostermann'lı bir kadro. Cruyff'u de var hatta. Baby Cruyff de hızlı bayağı. Ortalamam lazım ama evet. Aslında burayı çok iyi oynamışız ama Bridge ve iyi bir şut çıkarmış rakip. Orayı kötü oynamamışız.
Looking for the bottom. Where will we go?
Çok iyi. Evet. Ronaldo. Bir de üçgen. Evet. Üçgenler çalışıyordu. Bir tane videomuz var zaten üçgenle alakalı. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. L1'e basıp en uçtaki oyuncuyu kaçırıp üçgene bırakıyoruz.
Lan ben Cruyff'u satmasam mı acaba hiç ya? Yine geldi. Bu da iyi bir kadro tabii ki. Hatta bayağı iyi kadro. Ama bu adam şimdi anlayacaksın, söylememize gerek yok. Çok ekstra bir step over'dı ama direkt de quit atmazsın ya bu golden sonra bu kadroyla. Dakika 3'te quit attı adam. Bile. Evet, yine iyi bir kadro ve evet. Bu rakibimiz çok iyiydi arkadaşlar. 18'e 3'tü bu adam. Ben de 18'e 0'dım. Zor bir maç. 1-0 öndeyiz. Dakika 13. Bekliyorum. Pas aramam lazım. Buldum o pası. Bir çalım kaleciye. Blok yememek için tam tersine vurdum. Walker neredeyse. 2-0'dan sonra çok garip bir kick-off yiyorum. Benim hatam da var da oyuncum benliğini kaybetti resmen. Burada ekstra oynadı, 2-2 oluyor skor. Dakika 19'da bir anda 2-2 oldu. Mbappe füze gönderdi resmen ya gerçekten. 3-2. İyi bir top. Yine aynı yere vurdum. <laughs> Peki niye adamın hep ceza sahası içinde kaleciyi açıp böyle kalenin içinde birisi var acaba, anlamadım yani. Konuşamadım. Kalenin içine gidiyor direkt beni bırakıp. Şuta ooo. Güzel çalım. Baya güzel çalım. 5-2'den sonra işte her şey değişecek arkadaşlar. 5-3 oldu direkt. Bir rahatlıyor rakip önce golden sonra. Bu golde çok hatamız yok ya. Yapacak bir şey yok. Burada çıkarken bakın. İlk pasımız geçmiyor. Bir şut kaleye. Korner. O pas geçer diye düşündüm ama geçmedi. Yani benim hatam biraz. Topu kapıyorum. Almıyor Mbappe. Varan takılıyor. Kayıyorum, olmuyor. Sonra gol yiyoruz Pele'den. 5-4. Cruyff dribling'de bir hata oluyor nedense. Aşırı sabırlı oynuyor rakip. Topu uzaklaştırdım. Pasa bak. Kaptırıyorum topu. Topu kapıyorum bir kez daha Vieira'yla. Bir tane daha çok ilginç pas. Yani şu son pas kesinlikle benim hatam değil. Cancelo'yla attığım pas. Corner. 5'e döndüm burada arkadaşlar. Çünkü son 15 dakika ama Döner dönmez Pele tutamıyorum hiçbir şekilde. Bayağı sabırlı oynadı burada. Burasını çok güzel oynadı gerçekten. Bekle bekle bekle, sabırlı oynadı. 5-5 ve şimdi şöyle bir sorunumuz var. 5'e dönmüştüm. Cruyff oyundan çıkarmıştım yavaşladı diye. Yoruldu diye. Ve Kante camda kaldı 4-3-1-2'de. Kante'nin camda kalması bize tabii ki çok pahalıya patlayacak. Çünkü net pasları veremiyor. Ama dakika 90'da ekstra bir pas ve güzel bir sakinlikle bu maçı kazanmayı başardım. Ya bu tip maçlar aslında sizi 30'a götüren maçlar. Orada sakin kalmasam, gol atamasam olmayacaktı. Çok basit yani. Hiç uzatmaya gerek yok. Çok iyi bir çalım Ronaldo'dan ve o maçtan çıktıktan sonra tabii ki rahatlık oluyor. Yine Cancelo ceza sahası içinde, işte bu futbol bu. 0. Bu kez Mendy ceza sahası içinde. Bu futbol değil. Sürekli dönüyorum çünkü. Ama ne yapalım, FIFA oynuyoruz. Cruyff. 3-0 ve 20-0'ı garantileyen golü atıyoruz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Şimdi şöyle bir altını en azından doldursun. Evet. Şimdi bir sonraki videoda kalan 10 maçı reaksiyonu izleyeceksiniz. Son 10 maç gerçekten, özellikle son maç inanılmazdı. Onu da en yakın zamanda paylaşacağım sizlerle. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.